Merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan inkılapları ele alacağız. Öncelikle Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan inkılapların amaçlarını bir konuşalım. Eğitimde Osmanlı Devleti döneminden kalan ikili uygulamalara son vermek, eğitimde cinsiyetten kaynaklanan farklılıkları ortadan kaldırmak, eğitim hayatını akılcı, bilimsel, çağdaş ve milli hedefler doğrultusunda yapılandırmak, laik eğitim sistemini kurmak, yabancı devletlerin ve azınlıkların eğitim alanındaki yıkıcı faaliyetlerini engellemek olmuştur. Bu doğrultuda Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen ilk adım Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabulüdür. Ülkedeki eğitimin birleştirilmesi, eğitimin modern, laik ve milli bir hale getirilmesi için üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Tevhidi Tedrisat Kanunu yani Öğretim Birliği Kanunu kabul edilmiştir. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile eğitim ve öğretimde birlik sağlanmış, ülkedeki tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böylece eğitim öğretim laik, milli ve çağdaş hale getirilmiştir. Azınlık ve yabancı okulların dini ve siyasi amaçlı eğitim yapmaları engellenmiştir. Toplumda kültürel birlik sağlanmaya çalışılmış, bilimsellikten uzaklaşmış olan medreseler kapatılarak yerine modern okullar açılmıştır. Şimdi gidelim Atatürk döneminde gerçekleştirilen bir diğer devrim olan harf inkılabına. Türkler tarih boyunca çok çeşitli alfabeler kullanmıştır. Türklerin milli alfabeleri Göktürk ve Uygur alfabeleridir.
Özellikle Türk toplulukları İslam'ın kabul edilmesiyle birlikte Arap harflerini kullanmaya başlamışlardır. Harf inkılabının yapılma nedenleri arasında öncelikle Arap harfleriyle okuma ve yazmanın çok zor olması, okuma yazma oranının arttırılmasının istenmesi, Batı uygarlığı ile bütünleşmenin amaçlanması, Türkçenin zenginliklerinin ortaya çıkarılmak istenmesi etkili olmuştur. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde harf inkılabı hakkında kanun kabul edilmiş, Arap harfleri yerine Latin esasından alınan yeni Türk harfleri kabul edilmiştir. Böylece okuma yazma oranı ve kitap basım yayın faaliyetleri artmıştır. Harf inkılabının yapılmasından sonra inkılabın kalıcı olması için eğitim seferberliği başlatılmıştır. Bu doğrultuda millet mektepleri açılmıştır. Millet mekteplerinin açılmasında halkın eğitim ve kültür seviyesini yükseltmek, harf inkılabını kalıcı hale getirmek istenmiştir. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Millet Mektepleri Talimatnamesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdiği gün Mustafa Kemal'e baş öğretmen ünvanı verilmiştir. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden itibaren ülkemizde Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Şimdi gelelim Türk Dil Kurumu'nun açılmasına. Milli kültürü oluşturan unsurlar arasında tarih ve dil çok önemlidir. Türk dili tarih boyunca Arapça ve Farsçanın etkisinde kalmıştır. Bu durum Türkçenin ve Türk milli kültürünün gelişimini engellemiştir. Bu doğrultuda Mustafa Kemal Türk dilinin araştırılması üzerine çalışmalar yapmak için on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Ayrıca Mustafa Kemal milli duyguları geliştirmek amacıyla on beş Nisan bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'nin kurulmasına öncülük etmiştir. Bu kurumun adı bin dokuz yüz otuz beşte Türk Tarih Kurumu'na çevrilmiştir.
Eğitim alanında üniversite hayatına yönelik olarak bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara Hukuk Mektebi açılmış, bin dokuz yüz yirmi altıda Gazi Eğitim Enstitüsü açılmış, bin dokuz yüz otuz üçte Yüksek Ziraat Enstitüsü kurulmuştur. Özellikle üniversite reformu yapılarak Darül Fünun kapatılmış ve yerine Türkiye'nin ilk üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi açılmıştır. Yine Osmanlı döneminden kalan Mülkiye Mektebi kapatılarak yerine Ankara Siyasal Bilimler Okulu kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz altıda ise Din, Tarih ve Coğrafya Fakültesi açılmıştır. Gelelim Atatürk döneminde güzel sanatlar alanındaki gelişmelere. bin dokuz yüz yirmi üçte Mızıka-i Hümayun kaldırılmış, yerine Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası kurulmuştur. yirmi dörtte Ankara'da Müzik Öğretmenleri Okulu açılmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk müzik okulu olan Darül Elhan bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul Belediye Konservatuvarı'na dönüştürülmüş ve bin dokuz yüz otuz altıda Ankara'da Devlet Konservatuvarı açılmıştır. Türkiye'de ilk Atatürk heykeli İstanbul Sarayburnu'nda yapılmıştır. Kurtuluş Savaşı ve Atatürk Devrimleri adlı resimler Ankara'da Türk İnkılap Sergisi adıyla bin dokuz yüz otuz üçte sergilenmiş, İstanbul'da Resim ve Heykel Müzesi bin dokuz yüz otuz yedi yılında açılmıştır. Spor alanında ise Türk sporcuları ilk kez uluslararası alanda bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına katılmış, bin dokuz yüz yirmi dört yılında yayımlanan Köy Yasası ile köylerde güreş, cirit, atçılık gibi oyunları özendirici hükümlere yer verilmiştir. bin dokuz yüz otuz sekizde on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiş. bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında ilk altın madalyayı güreş dalında Yaşar Erkan kazanmıştır.